Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kahveli ve çikolatalı bir pasta yapacağız. Pandispanyasını kahveli hazırladım. Yine pandispanyanın katlarını kahveyle ıslattım. Arasına çok güzel çikolatalı bir pastacı kreması yaptım. Kenarını da görmüş olduğunuz gibi çikolatayla kapladım. Bol çikolatalı, bol kahveli çok güzel bir lezzet oldu. Özellikle kahve severlerin mutlaka denemesini tavsiye ederim. Şimdi yapımına başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi kremayı yapmakla başlayacağız. Tencerenin içerisinde 4 su bardağı süt var. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da kakao ekledim. Biraz karıştırıyorum. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Kısık ateşte kaynayıp koyulaşana kadar pişirdim. Sürekli karıştırarak kıvamı bu şekilde oldu. Henüz sıcakken içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Bir paket vanilya, yaklaşık 100 gram kadar da çikolata ekleyeceğim. Bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Bir paket yani 80 gram da olur. Eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerini streçle örtüyorum. Bir gece boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Krema dinlendi. Üzerindeki streçi alıyorum. Başka bir kaba aktarıyorum. Bir poşet toz krem şanti ekleniyor normalde ama benim elimde kalmamıştı. O yüzden hazır pasta kreması ekledim. Kakaolu ya da sade krem şanti ekleyip bu şekilde çırpıyorum. 2-3 dakika çırptıktan sonra kremam hazır. Kıvamı bu şekilde, gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi pandispanyayı yapacağız. 6 tane yumurta sarısını kabımın içerisine aldım. Üzerine toz şeker ekliyorum. 1,5 su bardağı ve karışımın rengi iyice açılana kadar mikserle çırpıyorum. Bardağın içerisinde 5 yemek kaşığı su var. Sıcak su. Üzerine 1 yemek kaşığı granül kahve ekledim ve karıştırıyorum. Yarım su bardağı da kullanabilirsiniz. Hatta daha iyi olur yarım su bardağı sıcak su kullanmanız. Daha sonra kahveli karışımı yumurtaların üzerine ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Çok güzel kahve aromalı bir pandispanyamız olmuş oluyor.
5 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Tekrardan çırpıyorum. Şimdi kuru malzemelere geçiyorum. 1,5 su bardağı un ekleyeceğim ve eleyeceğim. Kuru malzemeleri elersek daha güzel sonuç alırız. Daha puf puf olur kekimiz. O yüzden elemeye özen gösteriyoruz. 2 kaşık nişasta ekledim. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyorum. Bunları da eledikten sonra artık karıştırıyorum. Biraz yoğun kıvamlı oluyor ama problem değil. Yumurta akıyla birleştiği zaman bir sıkıntı olmuyor. Ayrı bir kapta yumurta aklarını 7-8 dakika çırptım. İyice gördüğünüz gibi sertleşti. Şimdi yumurta sarılı karışımın yarısını yumurta aklarının üzerine ekliyorum. Ve silikon bir karıştırıcıyla karıştırıyorum. Kalanını da ekliyorum. Tekrardan karıştıracağım ve pandispanyam hazır hale gelmiş olacak. 22 santimlik kalıp kullanacağım. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar pişireceğim. Kürdanla kontrol edebilirsiniz. Her fırın farklı. Fırına göndermeden önce birkaç kez tezgaha vuruyorum ki içerisindeki hava kabarcıkları gitsin. Pişmiş hali bu şekilde, gördüğünüz gibi çok güzel dümdüz kabardı. Kalıbımı çıkartıyorum. Etrafındaki yağlı kağıtları da alacağım. Fırın telinin üzerine pandispanyayı ters çeviriyorum. Arkasındaki yağlı kağıdı da alıyorum. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Ben 4 kat elde ettim. En üst kat biraz ince oldu ama pastanın içerisinde onu da kullandım. Artık katları kahveyle ıslatıyorum. Krema sürüyorum ve damla çikolata ekliyorum. 1 yemek kaşığı kahveyi bir bardak sıcak suda açtım. Bu karışımla bütün kekleri ıslatıyorum. Son katı da ekliyorum artık. Şimdi kalıptan çıkartıyorum. Kakaolu krem şanti çırpmıştım. Bununla bütün pastayı sıvayacağım. Artan krem şantiyi de buzdolabına kaldıracağım. Daha sonra dekorda kullanabilirim.
Dekoru için böyle bir jelatin almıştım. Pasta dekor jelatini olarak geçiyor. Rulo halinde satılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şeffaf. Ben pastamın boyutlarında, yani çevresine göre iki parça olacak şekilde kestim. Bu şekilde kurabiye poşetlerim var. Size de fikir olsun. Daha önce de göstermiştim ama ben bunlarla genellikle beyaz çikolata sıkıyorum. Tekrardan bunun için sıkma poşeti almaya gerek yok. Yüzlü şekilde satılıyorlar. Çok rahat oluyor. Benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatayı bu şekilde şeffaf kağıtların üzerine sıkıyorum. Sıktıktan sonra yaklaşık 1-2 dakika buzdolabında bekleteceğim. Çikolatayı tamamen dondurmuyorum. Çok az bir soğutacağım sadece. Buzdolabında beklettikten sonra benmari usulü yine eritmiş olduğum sütlü çikolatayı üzerine ekliyorum. Ben burada yaklaşık 160 gram kadar çikolata erittim ama fazla geldi. 100 gram kadar çikolata yeterli olacaktır. Çikolatayı ekledikten sonra yayıyorum. Bunu da yine aynı şekilde 1-2 dakika buzdolabında bekleteceğim. Hafif bir soğutacağım. Daha sonra pastamın etrafına dolayacağım. Sütlü çikolata yerine bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Buzdolabında 1-2 dakika beklettim. Şimdi dikkatli bir şekilde pastamın etrafına doluyorum. Artan çikolatalarımı da bu şekilde bir silikon çikolata kalıbım vardı. Bunların içerisine ekliyorum. Donduracağım. Dekor amaçlı kullanacağım. Pastanın etrafındaki çikolata dondu. Yaklaşık yarım saat, 1 saat gibi bir sürede donuyor zaten. Dikkatli bir şekilde jelatini çıkartıyorum. Şimdi yakından da göstereceğim size. Kenardan alıp dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Çok hızlı davranmayın, kırılabilir. Ve bu şekilde yan dekoru bitmiş oluyor. Normalde bütün kenarını kaplamak istemiştim ama benim pastam biraz yüksek oldu. O yüzden jelatin alçak geldi. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Kalan krem şantiyi de üzerine dekor yapmak için kullanıyorum.
Orta kısmını süslemek için de çilek, frambuaz, yaban mersini ve makaron kullanıyorum. Makaronları daha önceden yapmıştım. Buzluğa kaldırmıştım. Genellikle çıkartıp böyle lazım olduğunda kullanıyorum. İyi oluyor. Artan çikolatalarla hazırlamış olduğumuz dekor çikolatalar da dondu. Şöyle göstereyim. Çok şirin duruyor bunlar. Çok güzel bir kalıp. Açıklamaya linkini ekleyeceğim. Almak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ve pastamın bitmiş hali bu şekilde oluyor. Bol kahveli, bol çikolatalı, çok lezzetli bir pasta oldu gerçekten. Birazdan kesilmiş halini de size göstereceğim. Genellikle iç kısmının nasıl gözüktüğünü merak eden takipçilerim oluyor. Onlar da görmüş olsun istedim. Bu arada yan taraf için yaptığımız bu çikolata dekorunu isterseniz yağlı kağıtla da yapabilirsiniz. İlla ki o jelatinden kullanmanıza gerek yok. Aynı işi görür. Bu tarz çikolata kaplı pastaları keserken bıçağı şöyle biraz çakmakla ısıtırsanız çok rahat kesebilirsiniz. Çikolata kırılmaz. Bu da bir ipucu olsun. Şimdi pastamı kesiyorum. Bıçağı ısıttığım için bir problem olmayacak. Bakın çikolata hiçbir şekilde kırılmıyor. İç görüntüsü de bu şekilde bol kremalı, bol çikolatalı. Gerçekten çok güzel. Dediğim gibi özellikle kahve severlerin mutlaka denemesini tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.